Yepyeni videoyla herkese selamlar. Bu videomuzda bir dakika. <laughs> Ya o da bir şeyini aldım ben zaten mikrofonu. Tamam tamam. Ha, tabii ilk önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ha, bilmeyen arkadaşlar varsa videosunu atacağım şimdi yani. Ha, atmaya bilmeyen varsa tabii. Ne yapacağım? Bak, like atacaksın, tamam mı? Abone olacaksın. Bir de bildirim açacaksın oğlum, o kadar zor. Bedava zaten, Allah Allah. Hadi video geçelim. Şimdi ilk önce benim yaptığım, yaptığım gibi yapmanız lazım. Sen dürbün açıp ateş edip sonra dürbün kapatmanız. Bu kolay gibi geliyor göz, kulağa ama yapması zor tabi alışmak için. Mesela ben burada fazla yapamıyorum. Neden? Dün yedi parmak var ya, parmaklarımı parmaklarımı kırdı, parmaklarımı. Sadece video için olan var ya. Bir de o kadar izlenme almadı. Ama inşallah izlenme alır. Onu izlemediyseniz açıklama şeye koyacağım. Kanalımda var zaten. Bir de kartlara koyacağım şimdi. Şimdi ikinci aşamada ne yapacağınız? Ee, sağ sol yapıp aynı şey zaten. Şey açıp dürbün açıp ateş etmeniz lazım. Ve en son ve en zor şey, baksana, eğilip ateş dürbün açıp sonra sıkmak. Bu da yani bu da en zoru, inanın bak, beş parmağın en zor şeyi. Ya bana kolay geliyor da çünkü kaç altı aydır beş parmak oynuyorum. O yüzden kolay geliyor. Mesela bakın ben, bende ping var diye zaten öyle olmuyor, bazen hızlı olmuyor. Şimdi parmağım yüzünde gözükmüyor. Bazen altmış, bazen yüz falan, yani değişiyor ya. Sonra videoyu evde çekmedim yani, bilginizle. Sonra nereden çektim falan sormayın. Bak şu anda izlediğiniz şey var ya, günde her gün yani bir bin, bin mermi falan yapın bunu. İnanın yani iki haftada alışırsınız. Ha, tamam alışmış olmuyorsunuz da yani en az bir ay oynamak lazım. Tamamen alışmış olursunuz. Bu ara ne kadar parmak oynarsan hiç fark etmiyor. Hangisi, hangi ayarlara alıştıysan onunla devam bence. Ona devam et. Yani parmak değiştirmek istiyorsan çok çok fazla antrenman yapman lazım. Yani ister on parmak ister elli parmak, elli parmak nereden yapacak? Yani hiç fark etmiyor. Aslında nasıl yapmak lazım? Aynı ayarda en az iki ay oynamak lazım. Bak en az. Bu da her gün antrenman yaparak. Antrenman yapmıyorsan yani altı ayda falan alışırsın artık. O kadar zor. Bu arada arkadaşlar yirmi F P S telefonla falan bence hiç denemeyin. beş parmak, on parmak bile denemeyin. Boşuna zaten yirmi, yirmi F P S alıyorsunuz. Telefonun kasıyor. Hiç oynayamazsın. Mesela git neyde oyna. Herhangi iPhone X ile oyna, tamam mı? İki parmak oyna. Allah çarpsın daha iyi oynarsın. beş parmaktan daha iyi oynarsın. Her şey telefona bağlı. Mesela ben geçen gün Note yedi, Note sekizde oynadım. O da iyi bir telefon. O kadar iyi telefon değil ama inanın Kaç maç attım? üç maç attım. Her birinde on beş kill, yirmi kill falan. Bak Allah çarpsın o kadar. Bilmiyorum, sanki oyun, yeni oyun oynuyorum. beş parmak orada oynadım tabi. Ama F P S ne kadar yüksekse o kadar iyi oynarsın. Ama G F X Tool falan kullanmayın. Hani ban yersiniz, ben size söyleyeyim. Mesela ben eski hesabımda ban yedim bir kere on yıl derinde bir gün falan ban yedim. Ama siz kullanmayın. Bazıları yiyor, bazıları yemiyor. Mesela diyelim kullandığın altmış F P S açtın, eyvallah. Sonra ne olacak? Sonra telefon takılır tabi. Kasmaz, takılır. Kasmaktan daha kötü bir şey zaten. Bir de ileride şey göstereceğim. Ee, hassasiyet ayarları, kontrol ayarları göstereceğim. İzlemeye devam. Var az önce gördüğün şey beş parmak yakın temas ayarı, şey antrenmanı. Onda beş parmak oynamak istiyorsan yapmayı kesinlikle yapmalısın. Bu da beş parmağın en zor şeyi. Bu da F P S düşük zaten. Şey F P S diyorum ya. M S düşük, fazla yapamıyorum. Ona rağmen böyle yapıyorum inanın.